Sevgili arkadaşlar, EDUKAS IELTS Akademi ve EDUKAS Yurtdışı Eğitim aboneliklerinize, özellikle Gold ve Premium üyeliklerinize çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü EDUKAS olarak, EDUKAS IELTS Akademi olarak buradan elde ettiğimiz geliri hayvan barınaklarına ve sosyal sorumluluk projelerine aktarmayı her zaman hedefledik ve bunu da daha önce belirtmiştik. Şimdi geçen ay toplamda elde ettiğimiz hem Gold hem de Premium üyelik ücretimiz toplam gelir olarak 10.000 TL'ye ulaştı ve YouTube bunu bize ödedi. Biz de bunu sosyal sorumluluklarda bize elçilik yapan, özellikle sokak hayvanları ve hayvan barınaklarındaki köpeklerin ya da kedilerin aşılanmasını, eğer rahatsızlarsa özellikle ameliyat masraflarını karşılayabilmemiz için bizlere öncülük eden, bizlere yardım eden Sayın Seçil Uğur'a gönderdik ve kendisi bir köpeğin, yani Lucky'nin bacağıyla ilgili olan ameliyatını, aynı zamanda diğer bir köpeğimizin sokaktan toplanarak tıraşını, temizliğini, aşılarını ve iç ve dış parazitlerini ve yine devamında bu YouTube üyeliklerinden elde ettiğimiz gelirle 3 köpeğimizin aşılamalarını yapmış bulunmaktayız. Bunun için sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sizlerin aboneliklerinden elde ettiğimiz gelirle hayvan barınaklarına ve sokak hayvanlarına yardım etmek için çabalıyoruz. Hem EDUKAS hem de EDUKAS IELTS Akademi olarak her zaman bu çeşit yardımlarda ve sosyal projelerde bulunmak istiyoruz. Sizler de bizlere destek olursanız çok çok seviniriz.